Efendim bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç günlerden pazar. Kağızman'da değerli iki şahsiyet ile birlikteyiz. Efendim biri Turan Aras, diğeri Süleyman Bora. Bunların ikisi de bugün bizim ziyaretimize gelmiştir. Burada böyle Kağızman çaşırı da şeker düşürür ha. Birer tane alın götürün.
Evet.
Efendim fiyatı da iki yüz elli lira yani. İçerisinde on altı on yedi deste var. Onu da reklamını yapmış olalım.
Evet.
Efendim şimdi Fransa'dan Kağızman'a gelmiş bir kıymetli Kağızmanlı ile birlikteyiz. Sizi bir tanıyalım, buyurun.
Ben Süleyman Bora. Liseyi burada bitirdim. İstanbul'da oturuyorum. Aynı zamanda otuz beş senedir, seksen altıdan beri de Paris'te yaşıyorum.
Vallahi güzel. Diyor ki vallahi bir yere gittim Paris gibi. Yani şimdi Paris o kadar mı güzel?
Çok güzel.
İstanbul'dan güzel mi?
Ya bizim nazarımızda tabii ki İstanbul daha güzel. İstanbul dünyada bir tane olduğu için.
Ama Kağızman da benim cennetim.
E, mutlaka. Altın kafeste de olsak vatanımız yine vatanımız yani.
Ee, kaç doğumlusunuz?
bin dokuz yüz elli altı.
bin dokuz yüz elli altılısınız. Görenler Söylesin elli altıyı adlı bir şiir var. Kötek köyünden Allah rahmet eylesin Mehmet Ataşoğlu yazmış. elli altıda çok büyük bir kıyamet kopmuş. Ne kıyameti? Kıtlık kıyameti.
Evet.
Görenler söylesin elli altıyı. O söz deyimleşmiş. Kağızman'da söylenir. Diyor ki ortalığı çocuklar elli altıya verdi. Duymuşsunuzdur.
Evet.
Bu elli altı oradan kalmaz. Siz de o kıtlık senede doğmuşsunuz ama şu anda Paris'te varlık içerisindesiniz değil mi?
Öyle demeyelim de ayıp olur biraz. Yani geçinip gidiyoruz işte.
Dur- durumunuz iyi yani bize göre.
Allah'a şükür.
Efendim ne iş görüyorsunuz orada? Ne zaman gittiniz?
Ee, seksen altı yılında gittim.
Evet, bin dokuz yüz seksen altıda.
Evet. Derici olarak,
elli altı seksen altı, otuz yaşında gitmişsiniz.
evet o civarlarda.
Evet.
Ee, dericilik yapıyoruz orada biz. Deri atölyemiz var.
Ne güzel.
Yani gittim gideli atölyemiz var. Hala da atölyemiz var, çalışıyoruz.
Elbise mi yapıyorsunuz? Deriden.
Deri, deriden elbise.
Deriden elbise. Yani ceket, mont.
Evet, bayan üzerine ama marka olarak.
Güzel.
Markalı yerlere, mağazalara çalışıyoruz.
Evet. Ee, şirketiniz mi var yoksa?
Şirketimiz var.
Evet. İsmi ne şirketinizin?
Bimat.
Vallahi güzel ya. Yani gidip Kağızman'dan göçüp gidip orada e, iş yeri kurmak Fransa'da, hele hele Paris'te e, Yani her baba yiğidin ağzı ağzının kârı değil diye bir söz var ya Kağızman'da.
Evet, evet.
Demek ki yani Allah sizi var eylesin ya, başarılı olmuşsunuz.
Teşekkür ederim.
Efendim Kağızman'a gelip gidiyorsunuz yoksa?
Devamlı gelip gidiyorum her sene.
Gelip gidiyorsunuz. Hangi mahalledesiniz siz?
Şahindere Mahallesi.
Şahindere'den. Peki bu Boralar var mesela. Fuat Bora vardı, rahmetli oldu.
Evet, kuzenlerimiz.
Öyle mi onlar?
Evet.
Aynı ailedesiniz.
Aynı ailedeniz.
Ailenin kökenine lakap olarak ne diyorlar?
Vallahi bize Şerif Hoca'nın torunları.
He.
Dedemin ismi Şerif Hoca'ydı. Onu tanımayan yok yani.
Şerif hocalar mı diyorlar mesela?
Evet.
Mesela bize Çirolar derler. Turan Baba size ne derler?
Eskolar.
Eskolar. Yani her ailenin e, şeyden önce tabii bu e, soyadı kanunu çıkmadan önce.
Bir lakabı var. Evet.
Sanırım otuz dörtte soyadı kanunu çıkmış. Ondan önce lakap ile anılır mesela.
Evet, evet.
Çaloğulları, Tiroğulları, Ecolar, Öcüler, Cücüler, efendim var da var yani.
Cücüler.
Evet.
Kofiler, böyle lak, he, lakaplar sizin de e, demin dediğiniz gibi
Bu şekilde anılır.
Şerif Hoca'nın.
Şerif Hoca'nın torunları. Efendim evlisiniz.
Evliyim evet.
Evet. Bu Turan Aras ile e, arkadaşlığınız aranızda yaş farkı var herhalde.
Yaş farkı var. Ben ondan büyüğüm ama Turan her yaşa uygun bir arkadaş olduğu için onun her yaştan arkadaşları var.
Var tabii.
Değil mi?
Ben de öyle. Bütün insanları sevdiğim için yaş gözetmem yani.
Efendim şimdi Paris'te biraz Paris'i anlatır mısınız? Mesela orada başka Kağızmanlar var mı? Nasıl iletişim kuruyorsunuz?
Olmaz mı?
Kültürel alışverişiniz nedir?
Çok e, Türk var şeyde Paris'te.
Evet.
Kağızmanlı da çok. Özellikle Araslar.
Çayarası köyü.
Çayarası Köyü eski ismiyle Zeraphane derlerdi.
Zerefhane, evet.
Evet.
Oralı çoktur.
Çok. Onlar inşaat sektörünü yürütüyorlar. Çok başarılılar.
Güzel. Değil mi?
Çok çalışkanlar. Allah için. Herkesin bir meslek sektörü olduğu için biz de restorancılık, kahvecilik ve atölyecilik yaparız orada.
Hmm, güzel vallahi. Peki kaç tahminen böyle kaç aile var Paris'te?
Bu çok. Çok var yani. Ben diyebilirim ki yani bine yakın aile var.
Kağızmanlı.
Yok, Kağızmanlı olarak demiyorum da.
He, Karslı olarak.
Karışık. Almanya gibi değil. Fransa'da biraz daha az ama dağınık olduğu için Onları bilemeyiz.
Hmm.
Her şehrinde, Fransa'nın her köyünde Türk, Türk restorantı bulabilirsin.
Vallahi güzel.
En köyünde yani.
Yani şey böyle tabela isimlerini nasıl yazıyorlar?
Var. Türkçe yazıyor.
Türkçe yazıyorlar değil mi?
Restoran İstanbul mesela.
Oo ne güzel ya.
Öyle.
Peki kültürümüzü nasıl yaşatıyorsunuz orada? Mesela gelenekler, görenekler, e, düğünlerde, düğünlerde, ölülerde bir araya Kağızmanlar geliyor mu?
Orada buradan daha iyi yaşatıyoruz. Tabii. Tabii. Tabii herkes gelir orada.
Evet.
Kağızmanlı olması şart değil. Türk olarak yani.
Hmm. Dernekler var mı dernekler?
Her şehrin derneği var orada. Ama yani bizde bir bölünmüşlük yok. Herkes herkesin cenazesine gider. Herkes herkesin düğününe gider.
Hmm, ne güzel ya. Yani davetiye veriyorlar birbirinize.
Tabii mutlaka.
Birlik beraberlik var ya.
Eskiden davetiye verilmezdi, duyan gelirdi.
Hmm.
Çok azınlıktık ama şu anda maşallah çok kalabalık olduğumuz için davetiye ile artık.
Peki düğünlerde çalgılarımız nasıl oluyor?
Çok güzel. Türk çalgıları hepsi.
Var değil mi çalanlar?
Olmaz mı?
Müzisyen grupları.
Olmaz mı ya? Çok çok.
Kağızman'dan var mı müzisyen grubu?
O da var.
He. Kimler var mesela? Orada mı doğup büyümüşler yoksa?
Orada doğmuş büyümüşler. Özellikle e, biz eskiden Almanya'dan getirirdik müzisyenleri. Çok eskiden yani otuz sene evveline falan.
Evet. Evet.
Daha popülerdi Alman müzikleri. Alman Türkleri yani.
Evet.
Çünkü onlar Fransa'daki Türklerden çok çok önce giden kuşak.
Tabii tabii canım.
Artık tamamen Almanlaşmışlar yani.
Onlar nice türküler var Almancıların.
Ha, Karslı.
Almanya sen babamı götürdün.
He, e, Karslı müzisyenleri getirirdik biz.
Ne güzel.
Karslı, Ardahanlı müzisyenler çok çok.
Orkestra takımı, saz çalanlar.
Tabii tabii.
Davul zurna var mı?
Olmaz mı? Davul zurnamız da var. Her şeyimiz var.
Evet. Peki, peki e, şeye gelelim bir de. Mesela hemşerilerimizden ölenler oldu diyelim. Allah'ın rahmetine kavuştu.
Evet.
Onların e, merasimlerine yani e, katılıyorsunuz.
Katılırız. Ondan sonra herkes kendi köyüne yani Türkiye'ye getirir.
Değil mi?
Orada gömülmez.
He, orada hiç gömen olmuyor mu orada?
Aa, sahipsiz olan olur veya vasiyeti vardır, beni buraya gömün, götürmeyin.
He. Hmm.
Çoluk çocuğu buraya gelip gitmiyor, ilişiği kesilmiştir.
Evet.
Onun için ama bizler geliyor.
Genelde cenazelerimiz geliyor.
DİTİB e, diye bir şirket var zaten bilirsiniz.
Evet.
E, onlara ayda, şey üyeyiz biz.
Evet.
Başımıza böyle bir felaket geldiğinde her şeyiyle o ilgilenir, getirir burada evimize kadar cenazemizi teslim eder.
Ne güzel ya.
Bu arada da DİTİB'in de reklamını yapmış olduk.
<laughs> Sağ olasın. Efendim şimdi çocuklarınız orada doğdu büyüdü.
Evet.
Oradanın mesela e, resmi dili Fransızca.
Evet.
Nasıl oluyor yani eğitim? Türkçe eğitim oluyor mu, olmuyor mu?
Vallahi olmaz mı?
Oranın diliyle mi oluyor?
Yok, Türkçe camilerde falan hem Kur'an kursları veriliyor hem de Türkçe öğretiliyor zaten. İlkokullarda var. Yani Türkçe olarak. Ayrıyetten e, zaten çocuk okula gidene kadar dört ya üç dört yaşına kadar Türkçe öğreniyor.
Evet.
E, ondan sonra da okula başladığında da Fransızca. Çoğunlukla bizim dönemimizin anne babaları fazla Fransızca bilmediğinden dolayı evde çocuklarıyla, torunlarıyla Türkçe konuşmak zorunda kalıyor.
Evet.
E, bu ha- durumda çocuklar Türkçeyi de öğrenmiş oluyorlar. Okula başlayınca zaten Fransızcayı mecburen öğreniyorlar.
Evet.
Bir de İngilizce falan öğreniyorlar. üç dört dili bir arada çocuklar yürütüyorlar.
Ne güzel maşallah ya. Peki sen, sizde var mı dil öğrenme? Mesela gittiniz otuz yıldır oradasınız.
Fransızca konuşuyoruz.
Konuşuyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi mesela geldim benden çaşır alacaksın.
Evet.
Bir Fransızca benden nasıl alacaksın çaşırı? Ben de orada bir Fransız esnafım diyelim.
Şaşırın e, ismini bilmiyorum da hadi öyle diyelim. Ça coûte combien? Yani bunun fiyatı ne kadar diye soruyorum.
Fiyatı ne kadar? O ne diyor sana?
Cinquante euro diyebilir. elli euro.
He. Euro ile çalışıyor değil mi orası?
Tabii canım.
Evet.
Bütün Avrupa euro ile çalışıyor.
Euro ile. Amerika geçmiyor. Şey, Amerika doları geçmiyor orada.
Geçmiyor. Ha, kullanılabilir tabii ki ama geçmiyor yani.
Amer He. Evet. Amerika
Bozdurursun ancak onu.
Amerika doları da bizim anamızı ağlattı vallahi. yirmi altı liraya çıktı neredeyse ya.
İyi olur, iyi olur.
Öyle öyle yani.
Euro da yirmi yedinin üzerinde, yirmi yedi buçuk.
Tabii biz alışamadık bu olaya.
Evet.
Bizde o kadar değil yani. Öyle artışlar falan bu kadar hızlı ve seri değil. Fiyat artışları değil.
Değil mi?
Çok az. Ama burada burada bir acayiplik var.
Ya bizim kültürümüzde var o.
Mesela gidip bir şey bir kilo yağ alıyorum e, iki yüz liraya. Hoşuma gidiyor. Ertesi gün gidiyorum ya iki yüz elli lira olmuş.
Kağızman'da.
Her tarafta yani.
Türkiye'de yani. Ben Türkiye'den bahsediyorum. Sadece Kağızman değil.
Şimdi şu anda Kağızman'da dediğin aynı e, etiket var.
Hayır,
Yani insanların
Bugün on lira, yarın on beş lira.
fırsatçılık.
tabii fırsatçılık.
Biraz da fırsatçılık yapıyorlar yani.
Peki orada nasıl orada zamlar?
O şekilde olmaz ya.
Hayır canım, orada fiyat neyse o.
Hı.
Ben gideli ekmek bir lira.
Evet.
Şu anda da bir lira.
Bak.
otuz yıldır.
otuz yıldır.
Ya bizde de beş lira.
Tabii ya.
<laughs> Yani
Ya.
O zaman demek ki ben giderken ekmek elli kuruştu belki ha.
ya ya fark burada. Demek ki orada sıfır enflasyon var ya.
Şu anda beş lira. Ya müthiş.
Allah sizi var eylesin ya.
Yani yetişemiyoruz burada.
Aynen.
Fiyatlara yetişemiyoruz. Yani ben bir Avrupalı olarak ben kendimi düşünmüyorum. Benim için hava hoş. Ben zaten senede bir ay geliyorum.
Evet.
Bin lira da bozdursam iki bin lira da yeter de artar da bana.
Ha Cevdet Bey.
Konu o değil ki. Buradaki halkı düşünüyorum ben.
Vallahi biz perişanız.
Tamam, eee, bilmiyorum.
Yani geçimimizi yapamıyoruz.
Sen nasıl biliyorsan öyle yapalım. Gittiğimizde peki kim getirecek?
Benim aylığım yedi buçuk lira. Yedi bin beş yüz lira.
E ben burada kiralık bir tane şey tuttum.
Tamam. Bir de biraz biraz sonra gidelim.
Bir oda bir salon.
Bu e, ya da olmadı şey yapalım.
Hani aileme fazla yük olmayayım diye.
Evet.
Beklesin böyle bir yarım saat iki dakikada hallederiz, çıkar geliriz ya.
Yedi buçuğa tuttum.
Ya, ya.
Aylık yedi buçuk Kağızman gibi bir
Tamam,
Apartta değil mi?
yerde apart.
akşam gidelim ya.
Evet.
Yani mümkün değil.
Süleyman Bey'le geldik, burada bir pilav işi var.
Benim aylığım. <laughs>
Şey yaptık ya, yapıyoruz da onu ha- halledelim, ondan sonra gidelim.
Hayır, İstanbul'da İstanbul'da bile dairelerin fiyatı hemen hemen aynı oluyor.
Evet, evet.
Yani burada bir oda bir salonu tutuyoruz.
Ya gideceğiz da öyle şey olur mu ya?
Ee, hatta sekiz buçuktu da ben bana hatır için yedi buçuğa verdi.
Tamam, oraya geleceğiz, oraya, tamam. Hadi.
Yani acayip bir fiyat.
Tamam tamam, beklesin Murat, geliyoruz hadi.
Benim için düşünmüyorum bunu ben.
Tamam.
Yani dostlarım için, sizler için düşünüyorum. Yedi buçuk gerçekten sekiz, dokuz, ona kadar var apartlar. Bir oda bir salon.
Vallahi tek tek kelimeyle biz perişanız ekonomik olarak yani. Her şey pahalı. Kağızman'da kıyma olmuş üç yüz liraya.
Doğru.
Bir kilo kıyma üç yüz lira, kasap alıp kesemiyor.
Yine burada neyse de İstanbul'da beş yüz lira yani.
Ya o duruma gelmişiz ya.
dört yüz elli beş.
Ya güzel kardeşim, bu fahiş fiyatı uygulayan insanların Allah belasını versin. Yani şimdi bunu devlet mi diyor üç yüz lira? Devlet üç yüz elli liradan çuval un dağıttı fırıncılara. üç yüz elli liradan çuval un dağıttı. Ne yaptı? Yine fiyatları artırdılar.
Devletin suçu yok.
Sonuç ne? Bak şimdi sonuç ne?
Hayır.
Devletin suçu yok, hükümetin suçu var.
Bak işte.
Evet, denetleme sorunu var bu olayda.
Hükümet hükümet denetimsiz bırakmış, kusura bakma.
He.
Hayır hayır, denetleme sorunu var.
Denetimsiz, başıboş, denetleme yok, etiket kontrol etme yok, pahalılık başını almış yürümüş. Teşekkür ediyorum.
Öyle değil mi?
Efendim ve estağfurullah.
Kurban için özür dilerim. Geçen sene geldiğimde iki yüz, iki bin yedi yüz elliye mi almıştık kurbanı?
He ya.
E şu anda birine talip oldum, altı ile yedi arası.
Altı bin.
Ya ya yetiştirme bölgesinde.
Yani buna nasıl insanlar yetişsin? Bir de yetiştirme bölgesi
Sen ne diyorsun ya?
Evet, evet.
burası. E insanlar buna nasıl yetişsin?
Ben bu sene kurban kesmeyeceğim kardeş.
En doğrusunu yaparsın.
Ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Tanıştığımıza.
Ben tanıştığımıza memnun oldum. Ben bütün insanları seviyorum.
Genci, yaşlısı, ırkı, dili, dini değişik de olsa tüm insanları seviyorum ben.
Teşekkür ediyoruz.
Allah size yardım
Sizlere
Var olun.
etsin.
sizlere saygılar, sevgiler sunuyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Efendim, e, şu ekonomimiz düzelsin.
Bir şey istemiyorum.
Türkiye'de Türkiye'de huzurumuz yerinde. Fakat ekonomik olarak şu anda zor durumdayız. Sonumuz hayrola.
Amin.
İnşallah amin.
Yani Paris'teki gibi otuz yıl önce ekmek bir liraymış.
Ekmek bir liraysa
Henüz yine bir lira ama otuz yıl önce bizde on kuruş olan ekmek belki de şu anda beş lira.
beş lira.
Sonumuz hayrola.
Amin. Amin.
Amin.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Buradan e, Paris'teki, Fransa'daki, Almanya'daki bütün Kağızmanlara, Karslılara, Türkiye'lilere selamlar, sevgiler olsun.
Tüm seven dostlarım. Amin.
Amin.